Gözyaşları ve Gülüşler. Nil Nehri kıyısında bir akşam üzeri bir sırtlan ve timsah karşılaştılar ve durup birbirlerini selamladılar. Sırtlan söze girdi ve dedi ki, "Günün nasıl geçiyor bayım?" Timsah da, "Benim çok da iyi sayılmaz. Bazı zamanlar acı ve keder içinde ağlıyorum ve diğer canlılar, bunlar yalnızca timsah gözyaşları diyor. Bu öyle derinden yaralıyor ki beni," diye cevap verdi. Sırtlansa şöyle dedi. "Sen kendi acı ve kederinden bahsediyorsun. Fakat bir an olsun beni de düşün. Bu dünyanın tüm güzelliklerini seyrediyorum. Harikalarını ve mucizelerini ve de saf bir mutluluktan ötürü gülüyorum. Tıpkı gün nasıl gülüyorsa." Derken ormanın sakinleri de bu yalnızca bir sırtlan gülüşü diyor.